Urfa Siverek'te Eyüboğlu köyü var. Benim akrabalarım Kürt. Gurur duyuyorum. Ben İzmit'te oturuyorum. altmış yıldır oradayım. Bütün komşularım Erzurumlu, Hınıslı, Diyarbakırlı, Kürt kardeşlerim. Kardeşçe yaşıyoruz ama yazanlar var, çizenler var. Onlara da bizim bir iki lafımız var. Türk düşmanı yazarlar, ara sıra azarlar. Biliyor musunuz? He, şimdi onların azma zamanı işte. Onlar zannediyorlar ki Mardin'de, Nusaybin'de bir Türk veya Kürt kardeşimiz o bayrağı indirdi. Hayır, hayır. Bak Taner Eyüboğlu hayır diyorsa bunda bir şey var. Hayır. Biz iki tane, üç tane çapulcuya, üç beş tane aramızda haince dolaşan, haince dolaşanlar, haince dolaşanlar böyle kedi gibi böyle duruyorlar. Böyle bir pim çekelim, bir şey yapalım da ortalığı karıştıralım. Sonra efendim o Mardin'e neden mal ediliyor ben onu anlamıyorum. Suriye'nin sınırında P K K, P K K'lılar yaptılar bu işi. Ülkemizi karıştırmak için yaptılar, biliyorum. Ben biliyorum. O yüzden size bir türkü söylüyorum. Söyleyeyim babam.